Başladın mı?
Evet, başlamışım.
Ya bana sormadan niye başlıyorsun ya?
Olsun.
Şu hareketi yapacaktım ya.
Oo.
Neyse. Bak lazerimiz var. Gönyemizi 15 santime ayarladık. Yine de metremizle bir çek edelim. 15 santim. 15 santim. İşaret görünüyor mu kamerada?
Görünüyor.
İyi. Demek ki kalem başarılı.
Başarılı, evet.
Sarısı da var bunun. Şimdi makinamız E302 1200. E302 1200. Buna ne demiştin? Porselen mi?
Evet.
Ya niye porselen aldın ya? Yumuşak bir şey alsana.
Biz sağlam şeyde denemez.
Hem de 10 milim mi 12 milim mi bu?
12 milim kalın.
Ya bitirdin bizi sen ya. Gönderiyorum. Şurayı çek. E302 1200. Nasıl kesim?
10 numara. Şeye daya göre boşluk var mı?
Ama bizim masa zaten yamuk. Bizim masa esnedi. Vardır boşluk.
10 numara. Boşluk yok.
Vardır. Bizim masa esnek.
Ama düz.
Şimdi sen anladım ben seni.
Evet.
Ne demek istediğini anladım. Bakacağız şimdi. Kaç santim? 15. Kaç santim? 15.
15 net. Demek ki doğru.
Doğru. Ama hem lazer bak, hem gönye hem lazer hem de kalemle teyit ettim. Harika bir kesim oldu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi Adil Usta.
Evet.
Bir tane kestik ya tam 15 santim. Gönyeye güveniyorum.
Tamam.
Tekrar şey yapmayacağım.
Oynamadı ayarında zaten.
Evet.
Ayarı.
Tekrar şey yapmayacağım. Kesiyorum.
Oo, güzel.
Bundan sonrası sende. 45 derece kesimi sen yapacaksın Adil. Neyle yapacaksın?
Shijing tools.
Her makinaya, bak şu makinaları göster. Ucuz, pahalı, iyi, kaliteli her makinaya, her avuç taşlamaya uyan 45 kesim aparatı. 45 kesimi sen yapacaksın.
Tamam.
Hadi bakalım.